Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber El Primo'lu parfüm almıştım. Onu açıyorum. Nasıl bir şeymiş acaba? Şöyle. Çok rahatlatıcı ama bunu boş verin. Gördüğünüz gibi kutusu güzel. Şöyle açıyorum. Hop. Ah, açtım. İçinden bir kutu daha çıktı herhalde. Yardım istiyoruz. He, tamam, anladım. Şimdi parfümü çıkarıyoruz. Wow, güzel. Arkadaşlar, böyle bir şey. Kutunun içinde başka bir şey var mı? Yok. Neyse, bu böyledir yani. Koku amaçlı bir bakalım. Nasıl açılıyor bu? Şöyle. Güzel arkadaşlar. Güzel kokuyor. Hadi bay bay.